Orijinallik abidesi Mercedes C180. Aracımız 140 bin kilometrede tertemiz bir kullanmış orijinal araçlar içerisinde. Yine montajımız Prins Silverline LPG montajımızı yaptık. LPG ile alakalı dökük, dağınık hiçbir şey görmüyoruz. Aracımız Düzce'den geldi bize. Ankara aracı değil. O kadar yol tepip geldi. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Bugünkü montajımızda Prins Silverline montajı yaptık. LPG enjektörleri manifoldun alt kısmında, elektronik beyin aracın sigorta tablasının iç kısmında sudan, tozdan, pislikten etkilenmemesi için hem de görüntüyü de bozmamak için LPG regülatörümüzü arabanın alt kısmından montaj yapıyoruz. Yani çoğu firmalar gibi egzoz sistemin üzerine montaj yapmıyoruz. Kaputu açtığımız zaman aracın orijinalini bozmadan montajımızı bitirdik. Şu an LPG'de çalışıyor. Teslimata hazır bir şekilde. LPG butonumuzu müşterimizin isteği doğrultusunda buraya konumlandırdık. Aracımız 140 bin kilometrede. Şöyle açalım. 140 bin kilometrede. LPG tankımızı büyük olan 54 litrelik tank montajı yaptık. Daha fazla yol yapabilmesi için müşterimizin. LPG dolum noktasını buraya sabit dolum olarak montajını yaptık. Yani yakıt alırken herhangi bir aparata ihtiyaç olmadan direkt olarak yakıt alabiliyorsunuz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür eder. Bol tasarruflu günlerde kullanmasını dileriz.